Merhaba, ben Gokhan Orucoglu. Uzman Forex'in sitesinde bundan böyle GAN sistemine ve analiz tekniklerine uygun olarak altın, gümüş, bazı mallar, komoditeler ve pariteler üzerine analizleri video olarak sizlerle paylaşacağım. Bu ilk videoda kullandığım genel ekipmanın, daha doğrusu tekniklerde kullanılan bazı özel gereçleri kısaca tanıtmak için bu videoyu oluşturdum. Öncelikle şekilde görüldüğü gibi haftalık, günlük ve saatlik grafiklerimizi baskılı olarak alıyoruz. Bazı geometrik açılar için şablonlarımız var. O bulunuyor yanımızda. 12'nin karesi tablosu dediğimiz bir tablomuz var. Yine 360 şablonumuz var. 9'un karesi denilen biraz ufak yazılıdır. Gözlüksüz okumak zor. Ayrı bir tablomuz açılar ve değerler için. 52'nin karesi şablonumuz var. Hem açısaldır hem fiyat hareketleri ve gün için. Yine bazı geometrik açılar ve düzeltmelerle ilgili bir şablonumuz var. Bu şablonlar genelde şeffaf olduğu için grafiğin üzerine oturtularak çalışma yapılıyor. Yine Gann'ın meşhur 360 çemberi ve kare üçgenler söz konusu. Bunlar da fiyat çarklarının üzerinde gezdirilerek mevcut durumdaki açılar hesaplanıyor. 360'ın karesi denilen biraz genişçe bir tablomuz var. Bu kullanılıyor. Destek direnç seviyeleri ve dönüşlerin bulunması için. Bazı özel hareketli günlerin, örnek 8 Mart veya 15 Mart'ta olduğu gibi piyasa yönelik hareketli günleri tespiti için elimizdeki kullandığımız efemerimiz ve aynı zamanda bazı özel günleri de tespit ettiğimiz listelerimiz var. İkinci videomuzda da yapmış olduğumuz altın analizini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi altın için hazırlamış olduğum 9'un karesi tablosuna bakalım. Şimdi buradaki yazıları grafikte görebiliyor olmanız mümkün olmayacaktır tahmin ediyorum ama 800 dolardan başlayan döngüsüyle ilgili açısal ve zamansal olarak çizilmiş bir tablo. Bunun detayları ileride belki bir kurs olarak verilebilir. Fakat fazla sayısal ve matematiksel o yüzden detaya girmeyelim. Bilmemiz gereken şu. 1800 dolardan yani 67,5 seviyelerinden başlayan bir hareket tam bir döngü 1677 ve 1670 seviyelerine kadar gelmiş. Şimdi buradan anlaşılacak nokta nedir? Genelde bir tur, yani 360'lık bir tam hareket aslında güçlü bir ters dönüşü ifade eder. Dolayısıyla tabloya ilk yaptığımız Analiz sonrası da ortaya çıkan şu ki hareketi, bundan sonraki hareketi 9'un karesi tablosu, 360 derecelik tablo ve 12'nin karesi tablosuyla dikkatli bir şekilde incelenmeli. Çünkü bir trend değişimi veya daha uzun soluklu hareketler söz konusu olabilir. Bu da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla şu anda haftalık ve günlük grafiklerin açısal değerleri ön incelemesi ve 9'un karesi tablosunun ön incelemesi sonrası altın için daha detaylı ve destek direnç seviyelerinin analiz edildiği ve buna bağlı olarak hedeflerin ortaya koyulduğu bir detaylı analiz yapılması gerekliliği ortaya çıkmakta. Şimdi o analizi yapmamız, biraz daha grafiksel çalışmamız gerekecek. Bununla ilgili çalışacağız. Şimdi bu 52'nin tablosu denilen bir genel şablon. Bu şablonla ilgili de şöyle bir çalışma yapmak istiyorum. Bir önceki tepedip noktasına yaklaşık başlangıcına koyduğumuz takdirde önceki hareketin olması gereken yerlerden geri döndüğünü ve belirli açılar içerisinde devam ettiğini görüyoruz. Tekrar bir düzeltmeyi değiştirip ters yönlü harekete burada çabalanmış fakat başarılı olunamamış. Dolayısıyla en son hareketin tekrar başladığı yere şablonu oturtursak 20-22,5. Evet, şuradaki fark ettiyseniz kırılma biraz tehlikeli, her ne kadar toparlamaya çalışmış olsa da ve normal şartlarda da bu hareketin aşağı yönlü olması ve devam etmesi muhtemel görünüyor ve bu konuda da 1550'li seviyeler denenebilir görünüyor. Dolayısıyla bu ön analizden de baktığımız kadarıyla daha detaylı ve saatlikler üzerinde bir çalışma da yapılması gerektiği ortaya çıkıyor. Bir sonraki videoda da o çalışmayı yapacağız. Bundan sonraki videoda ben çalışmaları grafikler üzerine yapacağım, gerekli çizimleri yapacağım, seviyeleri belli edeceğim. Daha sonra o seviyeleri kontrol ederek bir şekilde sizlere... Evet, şimdi analizimizi tamamladık. Önümüzde önce haftalık grafiğimiz var. Burada görüldüğü gibi 1776 seviyesi 360'ı, 1640 seviyesi 315, yine 1528 seviyesi 315 derece ki önemli bir açıdır ve 1598'de 180 dereceyi gösteriyor. Şimdi buradaki önemli nokta ne? Çıkılan ya da varılan sonuç şu. Eğer 1640 seviyesi aşağı doğru sert kırılırsa, ki şu anda kırılmaması için gereken çabayı gösteriyor altın, fiyatta hedefler 1598 ki bu bir sonraki 180, 1570 90 derece ve 1542 360 derecelik döngü olabilir.
Günlük grafiğe baktığımızda da benzer bir durum söz konusu. Burada 1776.0 açısal değerleri yerleştiriyoruz. Fakat yine burada karşımıza 315 derece 1640'ta iki defa denenmiş durumda. Şurada gördüğünüz gibi. Bu iki defalık denemeden sonra aşağı kırıldığı takdirde önünde 180 derece ve 0 derece var. Fakat muhtemel trend aşağı. Sonuç olarak hedefleri belirtmek istiyorum ve yönü. Yön altında aşağıdır. 1640 seviyesinin kırılmasıyla beraber ilk hedef açıkçası 315 derecenin kırılmasıyla 1598, ardından 1548 dolar olacaktır. Şu anki düzeltme hareketinde ise 1685 dolarda sert bir 90 derece direnciyle karşılaşacaktır. Bu seviyeyi yukarı kırması için gerçekten çok önemli bir piyasa desteği olması lazım. Şu anda öyle bir durumda beklemiyorum. Dolayısıyla altında muhtemel önümüzdeki hafta hareket 1685'lere doğru bir düzeltme hareket denemesi, buradan dönüş, 1648'in kırılması ve ilk olarak 1598'li seviyelere, ardından da 1548'li seviyelere doğru fiyatın düşüşüdür.